Evet, demirim yok. Ve çok fazla demire ihtiyacım var. Video dışındayken bakın ne buldum. İşte bu tatlış mı tatlış abimizi. Böyle dediğime bakmayın, elinde balta var. Benim baltamı çaldı şerefsiz. Bir tane vurdu mu ölüyorum yani. Evet, baya baya vuruyor. Size köylü farmının AFK bekleyeceğimi söylemiştim. Şu an 4 tane köylü var. Bize toplam 6 tane gerekiyor ama 3 tanesiyle de yapabiliriz. O yüzden şimdilik bir sıkıntı yok. Bunların hepsini kaçıracağım ve şuraya bir adet demir golem farmı kuracağız. Hemen. Bu arada köylü farmına biraz değişiklik falan yaptım. Etrafını camdan yaptım. Çünkü fazla doğurmadılar. Çocuk doğurmadılar. Ben dedim belki camdan yapmam gerekiyordur.
Huh?
O. Geri dön. Abi geçen sefer oraya gitmeye çalıştığımızda ölmüştük. Bizim cidden ruh kumuna ihtiyacımız var. Ve yani ruh kumunun çıkma ihtimali en yüksek orada sanırsam. Hazır gelmişken biraz alalım. Sıçtık. Kesinlikle sıçtık.
2,000 years later.
Abi 90'a çıktık da ne kadar yukarıda olabilir? Sonunda kara, kara ve gece sıçtık. Merhaba canım köylülerim benim. Aa, üçü büyümüş, tamam. Büyüyen 3 tanesini alacağım abi buradan. Ve sizin hepinizi buraya götüreceğim ki orayı öncelikle ayarlamam gerekiyor. Bu arada ben söylemeyi unuttum mu? Bizde abi ip var. Pardon, kayış. Neden kayış var? Çünkü burada bir tüccar abimizin laması var. Bir tane tüccar abi geldi abi. Sonra ben de gittim. Bir tüccarı öldürdüm. İçerisinde güzel bir şey satmıyordu. Bir tane laması öldürdüm. Sonra bunu aldım buraya getirdim. Tabii lama tarafından öldürülüyordum yani. Adam tüküre tüküre beni öldürüyordu ya şerefsiz. Buraya çıkarmak amma zor oldu. Tam olarak neresi bilmiyorum. Burası abi bizim noktamız. Burayı tuzak kapılarıyla kapatacağız. Tamamdır. Buradan 1, 2, 3 ve ruh kumu hatırladığım kadarıyla. Buraya da bizim abi zombimiz gelecek. Buraya bot oturtturacağız ama ondan öncesinde bunu buraya bu şekilde koyacağız. Tamamdır.
Tamam. Tam buraya da bot oturacak. İşte bu kısma zombimiz gelecek. Zombi geldikten sonra biz şuradan ince ayar ile suyumuzu koyacağız ki şimdi koysak olur mu acaba? Gel alalım. Deneyelim. Ve boom. Bunun yukarıya çıkması gerek işte. Tamamdır, yukarıya çıktı. Ha, ters açıldı ama neyse. Aa evet. Kafasını kapatmayı unuttum, doğru. Bunu buraya. Tamamdır, işte tam olarak zombimiz buraya gelecek. Şunu açacağım tabii ki de. En tehlikeli işi yapıyoruz. Umarım tekte yaparız. Eğer yapamazsak başka bir zombi bulmam gerekecek. Ve başka bir zombi bulmak da o kadar kolay bir iş değil şimdi. Zaten adamın elinde baltam var. Abi vurduk. Ah, gel bakalım. Gel. Gel. Baltacı Necmi. Umarım düşmezsin. Gel bakayım. Farklı bir yaratık doğmazsa orada güzel olur. Şimdi ince ayrıntılı bir şekilde gel buraya. Abi gelme. Lütfen gelme. Lütfen bak şu an değil. Sabah seninle vs atarız. Söz veriyorum. Sabah seninle vs atarız. Git buradan. Evet. Abi hayır. Abi geri zekalı seni. Seni geri zekalı manyak. Seni geri zekalı manyak. Ben seni oradan nah çıkarırım ya. Gel abi. Lütfen. Lütfen bir mallık etme. Gel. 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 Evet. Ben seni hayatta almam. Tamamdır. Sanki yatıp uyusam çok daha iyi olacak. Abi şu an abi benim tek korkum, ben bunu buraya getirdikten sonra kıracağım ya burayı. Eğer kırarken buranın üzerine demir golem doğarsa ve bunu öldürürse ben biterim. Çok pis biterim. Çünkü bunu bir daha bulamam. O yüzden biraz sıkıntılı bir işlem. Tamam, şu an görüyorlar değil mi lan? Aa evet, işte bundan bahsediyordum. Abi bir dakika, böyle olmaması gerekiyordu. Sen niye yandın? Ya yanmaması gerekiyordu. Ya tamam oğlum, al, en kötü taşla kaparım, al. Ve güzel, demir golem farmımız hazır.
Değil mi lan zombi? Bizim baltalı abi öldü. O yüzden seni getirdik buraya. Merak etme, sonsuza kadar yaşayacaksın. Ve evet, bu yanmaya devam ediyor. Sıradaki işimiz ise elbette ki köyü düzenlemek oluyordu. Çünkü köy düzeni yoktu ve biz de bu yüzden köyü düzenlemek zorundaydık. Bu yüzden oradaki bütün evleri yıktım ve yerine abi kendi ihtiyacım olan ticaret merkezlerini kurmaya başladım. Görüşürüz. Abi çok tatlış duruyor lan şu an. Sadece biraz abi çimlerin şuraya gelmesi gerek ki orası da gelir. Gayet tatlış duruyor şu an. Keşke şurada bir fenerimiz olsaydı aslında. Güzel olurdu ama fenerimiz yok. O yüzden şimdilik böyle duracak. Gayet güzel tatlış bir tane abi çiftçi yeri. Bunların hepsi zaten aynı şeyi satıyor. Bunu bir blok olarak saydığından... Yok, bunu sayıyorlar mıydı? Saymıyorlar. Evet doğru. Bunu blok olarak sayıyorlar. Bu yüzden buraya gitme zıplamazlar tahminimce. Yani inşallah zıplamazlar. Eğer zıplarlarsa çünkü cidden bok yeriz. Çok pis bok yeriz. Eğer bir bebek zombi buraya gelirse abi bu köylerin anasını ağlatır. Fırına benzetebileniniz var mı aranızda? Ve evet, boktan fırınımız tamamlandı abi. Yani şimdi o kadar da birazcık da tekleyince o kadar da kötü gözükmedi aslında. Şunların birkaçına yosunlu eklesek. Hatta fırına da yosunlu ekleyebiliriz lan, mantıklı fikir. Neyse, eklesek aslında gayet hoş durur. Burayı bu şekilde yaptık. Köylüleri nasıl ayarlayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Onları güzel bir şekilde ayarlamam gerekiyor. Aslında demir parmaklıklardan ayarlasam mantıklı bir fikir olabilir. Nice, güzel. Burası bizim çiftçilerin, burası da bizim abi aletçilerin, zırhçıların işte olduğu mekan. Güzel bir şekilde tasarımı ortaya koyduk. Yapacağımız başka şeyler, şu arkasını birazcık düzeltebilirim ama onun haricinde abi bunların seviyelerini yükselteceğim. Yani yükseltebileceğim şu an en iyi ne var? En iyi bu var sanırsam, silah ustası. Onun için de kömür lazım da bizde kömürler bitmişti değil mi? Aynen. Sanırım silah ustası %100 ihtimalle abi demir satın alıyor. Sonra bunlardan gidip de zümrütlerle beraber onları da yükseltebilirim. Biz bir alalım.
Oldu herhalde. Geç bakayım. Aynen. Tamamdır. Bu okey. Bundan da alalım bir defa ki çok zorlanmayalım. Ama daha fazla kömürümüz kalmadı. En mantıklısı bu değil mi? Gel bir bakalım acaba bu ne şey yapacak. Bu da herhalde tamam. Umarım sen de demir şey yap. Abi çok iyisiniz ya. İkisi de demir. Bunların ikisinin de ölmemesi lazım ama zombiler buradan doğru gelip vurabilirler. En azından bebek modelleri. Yani o yüzden bunu engellemem gerekiyor. Bunu ise nasıl engelleyeceğim? Şimdi sürekli kırmırım yapacağım. Yani başka aklıma güzel bir desen ortaya çıkmıyor. Biraz kötü duruyor ama ölmelerinde böyle kalmaları kesinlikle çok daha mantıklı. Ganimet. Tamam, bu kazma satanmış, o zaman bu kılıç satan. Ve seni de yükselteceğim. Çok zararsın biliyor musun? Aşırı zararsın. 4'e mi düşürdün? Bu şimdi mi düşürülüyor? Oo tamam abi, hepsi demir istiyor. Mükemmel. Bu %100 demir veriyor ama şu ikisinin demir satma olasılığı oluyordu ve cidden hepsi demir istiyor. Yani bu geliştirmek için bayağı iyi bir aşama. Tek sıkıntı onu da fulllemek istiyorum. Bu yüzden bütün demir stoğunu yiyeceğim. Ganimet. Tamamdır. Ha bir dakika, bunlar ne alaka? Senden bir kılıç alalım biz. Çünkü lazım olacak. Lazım olacak. Aa, bu görüntüyü seviyorum. Bizim elmas kazmamız ne kadar? 26. Evet, video dışında 26 zümrüt kasıp hallederim yani. Onu da artık göstermek istemiyorum. Zaten yaptıklarımızı gördüğünüz bir çiftçilerin yerine ayarladık. Bir de buraya <laughs> fırınımızı yaptık. Öyleyse bu videoda bu kadardı. Bay bay.